Arkadaşlar bu videoda ürün yerleştirme, reklam, öneri, ücretli sponsorluk hiçbir şekilde yoktur. Önden bilgilendirmek istiyorum ve videomuza geçelim. Selam. Ne habersiniz? <laughs> Yaklaşık bir on beş yirmi gündür video paylaşmıyorum, evet. Bunun için hepinizden özür dilerim. İstanbul'daki hava şartlarından dolayı biraz ılık götlü olduğum için video çekemedim. Ve bu süreçte bir de deprem atlattık. Bundan dolayı da video çekemedim ama artık video zamanı geldi. Hepiniz çok güzel yorumlar yapmışsınız. Çok güzel önerilerde bulunmuşsunuz. Bütün yorumları dikkatlice okudum. Hepinize teşekkür ediyorum şimdiden. yirmi dört saat challenge yakın zamanda gelecek ama havanın birazcık daha ısınmasını bekliyorum. Bir de yirmi dört saat bazı takipçilerin de dediği gibi zorlu bir süreç. Yani yirmi dört saat boyunca motor kullanmak gerçekten tehlikeli. Onun yerine yirmi dört saat boyunca durmadan motosiklet kullanmaktansa dinlene dinlene yirmi dört saat challenge yapmayı düşünüyorum. Ama yakın zamanda gelecek. Bugün ise arkadaşlar S M A hastaları için tag yapacağım. Bugün tag'den kazanacağım parayı ve bu videodan gelecek olan bütün kazancı S M A hastalarına bağışlayacağım. Sizlerin de destekleri olursa çok sevinirim. YouTube kanalımda süper özellikler açıldı. Bu ne demek? Süper teşekkür, süper yorum gibi. Tam olarak ben de bilmiyorum. Yeni anlamaya çalışıyorum. Ama sanırım bağış yaparak beğeni yaptığınız, bağış yaparak yorum yaptığınız, belli bir tutar karşılığında yorum yaptığınız bir buton. Aynı zamanda kanalıma da katıl özelliği geldi. Siz de bunları kullanarak bu videoda benimle birlikte S M A hastalarına bağış yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu videonun gelirini S M A hastalarına göndereceğim. Destek olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim ve kanalıma abone olursanız daha çok sevinirim. O zaman kask kamerasında görüşmek üzere. Kask kamerasından merhaba tekrardan. İlk önce bir benzin almam lazım çünkü motorda hiç benzinim yok. Benzin aldıktan sonra uygulamayı başlatacağım. Normal zamanda sürekli olarak tag yapan birisi değilim. Sadece işte boş zamanlarda yapıyorum. Yorumlar çok güzeldi bu arada. Yorumlarınız gerçekten beni video konusunda, YouTube konusunda cesaretlendirdi, gaza getirdi. Hepinize o yüzden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok kısa bir sürede güzel bir görüntülenme sayısı ve güzel bir abone sayısına ulaştım sayenizde. Umarım bunlar artar. Ama dediğim gibi ben sadece motovlog çekmeyeceğim arkadaşlar. Yani eğlence kanalıyım. Eğlence kanalı olarak düşünün. Kampa gideceğiz, denize gideceğiz, gezmeye gideceğiz, yemeğe gideceğiz ve bunların hepsini videoya çekeceğim. Sadece motosiklet videoları olmayacak bu kanalda. Öyle bir bilgilendireyim dedim. Şimdi hemen şuracıktan bir benzin alalım. Şimdi müsait bir yerde durup uygulamayı başlatacağım arkadaşlar. üç yüz kırk liralık benzin aldım. Kilometreyi sıfırladım ve saat şu an tam olarak on üç on sekiz. bir olarak hesaplayabiliriz ya. Benzin benzin aldık. Saat birde başladık uygulamaya. Şimdi yolcu gelmesini bekliyorum. Hava da sıcak maşallah, güzel. İlk yolculuk talebim geldi. Şu an Davutpaşa'dayım. üç dakika mesafede bekliyor yolcu. Onu almaya gidiyorum ve yüz otuz liralık bir yolculuk olacak.
Bir saniye bekleteceğim. Hemen kask vereyim size. Omzumdan destek alabilirsiniz. Rahat mısınız? Evet, ilk yolcumuzu bıraktık. yüz otuz liralık bir yolculuk oldu. İkinci yolcu çağrısı geldi. O da üç yüz yirmi liralık bir yolculuk olacak. Şimdi yolcumuzu almaya gidelim. Evet, yolcumuzu almaya geldik. Yolculuğumuz Gazi Osman Paşa'ya üç yüz yirmi T L'lik bir yolculuk.
Teşekkür ettim.
Rica ederim. İkinci yolcumuzu bıraktık. Evet, üçüncü yolcumuz için de çağrı geldi. Esenler'de yolcumuz. Şimdi onu almaya gidiyoruz. Gelebilirsin. Evet evet gel. Okey.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Üçüncü yolcumuzu da bıraktık. üç yüz on dokuz T L aldık. Toplamda yirmi, yirmi yedi dakika sürmüş yolculuğumuz. Birazcık dinlendik. Totomuz ağrıdığı için kendimize geldik. Uygulamayı tekrardan başlatıp yolcu bekleyebiliriz. Vay anasını. İstanbul'un yolları gerçekten her gün daha kötü olmaya başladı arkadaşlar. Bu siyasi bir yorum yapmıyorum, yanlış anlamayın. Ama gerçekten İstanbul'un yolları takır tukur takır tukur patates tarlası gibi gerçekten. Umarım bu yollara bir çözüm bulunur ya. Evet, bir yolcu geldi. Dördüncü yolcumuzu almaya geldik. yetmiş beş on dört. Bir kask vereyim hemen.
Kaskı
Taksan iyi olur ya. Dördüncü yolcumuzu bıraktık. yüz altmış liralık bir yolculuk oldu. Şimdi beşinci yolcumuz için beklemedeyiz. Buradan yolcu çıkacağını düşünmüyorum. O yüzden ilerleyeceğim. Evet, beşinci yolcumuzu almaya giderken yolcumuz çağrıyı iptal etti. Bu sebeple yine boşa düştük. Bekliyoruz. Şu anda Bahçeli Evler tarafındayım herhalde. Galiba, bilmiyorum, emin değilim.
Bir yolculuk talebi daha geldi. Onda başka bir tek sürücüsü aldı. Şimdi bir iptal durumu olmadı. Yolcumuzu almaya gidiyoruz. Merhaba. Şu kaskı vereyim ben size. Tamamdır. Rica ederim. bir, iki, üç, dört, beşinci yolcumuz. beşinci yolculuğumuzdan iki yüz lira kazandık. Ya motor, motorun bir de konfor selesini çıkardım. Çok tozlanmıştı, pislenmişti. Onu arabaya bıraktım. Şimdi konfor seli olmadığı için totom var ya, ekstra ağrıyor. Ve enerjim de tükenmeye başladı. Çünkü ne su içtim, ne kahve içtim, ne de bir şey yedim. O yüzden böyle beni toparlayabilecek bir şeyler yapsam iyi olacak. Bir yemektir, bir sudur, kahvedir, bir şeydir. Çok iyi olur. Toplamda altmış iki kilometre yol yapmışım bugün. Benzin durumum iyi şu an için. Gerçekten buraya mangal yapmaya mı geldiniz be abi? Ya ben bu insanları anlamıyorum arkadaşlar. İstanbul'da, bilmiyorum diğer şehirlerde de aynı mı ama gerçekten anlamak çok zor bu insanları. Yol kenarında, çimlerde veya mahalle arasındaki o küçük parklarda mangal yapmak keyifli değil. Mangal dediğin şey keyiftir. Eğer karnını doyurmak istiyorsan evde de yaparsın mangalını bir şekilde ya da ocakta kızartırsın tavuğunu, bir şey yaparsın. Ama mesela örnek veriyorum, şurada köprünün altında çimen var. Gelip burada mangal yapmanın bir anlamı yok. Arabayla geliyorlar bir de çoğunluğu. Yani madem araban var altında, git bir yere daha güzel, insanları rahatsız etmeyeceğin, aynı zamanda senin güzelce nefes alabileceğin bir yere git yani. Bunu anlamıyorum. Hem görüntü olarak kötü, hem şehrin içinde zaten yeterince nefes alabileceğimiz bir alan yok. Ekstra sen bir de duman yapıyorsun. Git güzel bir yere, daha güvenlikli, daha böyle sessiz, sakin, huzurlu bir yere, ormana. Yani ormana gidenler için de uyarayım, ateş yakarken dikkatli olun arkadaşlar.
İzleyip de Martı Tag veya işte kuryeliğe özenen arkadaşlar için söylüyorum. Kolay değil arkadaşlar. Öyle YouTube'da izlediğiniz videolar o kadar kolay değil. Kolay para kazanma yöntemleri değil bunlar. Kurye arkadaşlar biliyor zaten. Onlar da anlatıyor. Yani yapılacak bir iş mi? Evet, yapılacak bir iş ama çok yorucu. İnanılmaz paralar kazanmıyorsunuz. Zaten kazandığınız parayı öyle bir kazanıyorsunuz ki yani sabahtan akşama kadar şu motorun üstünde oturup gidon sallamak gerçekten çok zor. Ben şu an kuryelik yapmıyorum. Sürekli olarak da motorla çalışan birisi değilim. Ama şu Martı Tag videosu çekerken anlıyorum o yorgunluğu falan hissediyorum ki daha ne kadar dört saat falan oldu yani belki. dört saattir çok bir para kazanmadık. Siz hesap edin. dört saattir şu motorun üstündeyim. O yüzden çok heveslenilecek de bir şey değil. Bilginiz olsun. Ben uyarımı yapayım. Arkadaşlar ben videonun başındayken size ılık götlü olduğumu söylemiş miydim? Biraz ılık götlü olduğum için kısa bir mola verdim. Bir yemek molası falan verdim. Birazcık da dinlendim. O yüzden böyle bir anda çat diye hava karardı videoda, değil mi? Biraz uyumuş arkadaşlar. Migren var bende. Migren ağrısı tuttu. O yüzden hem bir yemek yemiş oldum hem de birazcık uzanıp dinlenmiş oldum. Şimdi devam ediyorum. Uygulamamızı açtık. Yola çıktık. Hava soğumuş birazcık. Normal olarak akşam olunca tabii. Evet, bir e, yolculuk talebimiz geldi. Şimdi yolcumuzu almaya gidelim. Yolcumuz da yakındaymış Allah'tan. yüz otuz beş T L'lik bir yolculuk. Kısa mesafe. Güzel, severiz. Merhaba. Geliyorum. Gel gel.
Gel hele gel gel.
Evet, yüz otuz beş liralık akşamın ilk yolcusunu bıraktık. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı yolcuymuş bu arada. Şu an yedinci yolcumuzu bekliyoruz. Şimdi birazcık dinlenme sürem olduğu için yaklaşık bir iki saat falan yattım, uyudum, cart curt. O yüzden şu kadar saat Martı Tag yaptım demek ne kadar doğru olur bilmiyorum. O süreyi de içinden çıkarsam bile doğru bir süre olmayacaktır belki, bilmiyorum onda. Neyse, başlığa bir şeyler yazarız ya, buluruz başlığa yazacak bir şeyler. Yeter ki iş olsun, konumuz belli, niyetimiz belli. Bir tutam dahi olsa birilerine yardım etmek gerçekten çok önemli.
Bir, konuşurken bir yolculuk talebi geldi. Yolcumuz nerede acaba? Şimdi Güngören Müngören diyor, ben tersteyim. Şuradan bir U dönüşü çekeriz gerekirse. Yol tarifi. Evet, bir U dönüşü çekmemiz gerekecek. Yoldayım, geliyorum. Yolcumuzu almaya gidiyoruz. iki dakikamız var. Yani iki dakikalık bir yolumuz var. yüz otuz liralık bir yolculuk. Güzel. Bahçeli Evler Medikana'ya gidiyor. Yolcumuz burada. Evet, günün özetini paylaşayım. İlk videoda olduğu gibi yedi yolculuk yaptık. Ama ilk videodakinden biraz daha fazla kazandık. yedi yolculuktan tahmini olarak bin yedi yüz küsür T L falan kazandık.
Senin okuduğun mektebin.
Benzin giderini falan bu hesaba katmayacağım. Çünkü bu kazandığım paraların hepsini en başta söylediğim gibi S M A'lılara bağışlayacağım. Aynı zamanda bu videonun bütün gelirlerini bağışlayacağım. Bu videodan elde ettiğim gelirleri, sizin e, süper teşekkür ile yapmış olduğunuz yorumları vesaire ya da kanalıma katıl butonuna basarak on beş T L gibi bir tutar olması lazım diye yanlış hatırlamıyorsam yapmış olduğunuz destekleri tamamen bağışlayacağım. Bilginiz olsun. Videoyu burada sonlandırıyorum. Daha uzun videolarda veya daha güzel videolarda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Desteklerinizden dolayı, yorumlarınızdan dolayı, beğenilerinizden dolayı, geri dönüşlerinizden dolayı hepinize çok ama çok teşekkür ederim tekrardan. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi akşamlar diliyorum. Biraz ılık götlü olduğum için.